Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Tebokan Special tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Tebokan Special açık kahverengi, sarı renkli, iki yüzü çentikli ve oblong film tabletler halinde blister ambalajlarda 30 film tablet içeren kutularda sunulmaktadır. Tebokan Special'de bulunan özel ginkgo biloba ekstresi kırmızı kan hücreleri ve kan pıhtılaşma hücreleri üzerinden olan etkileriyle kan akışkanlığını artırır. Organlarda kan dolaşımını artırır. Beyinde yaşa bağlı ortaya çıkan bazı hücresel değişiklikleri azaltır. Bellek performansı ve öğrenme kapasitesini artırır. Denge bozukluklarında dengelenmeyi iyileştirir. Hücre için zararlı olan serbest oksijen radikallerini etkisiz hale getirir ve sinir hücrelerini koruyucu etkisi mevcuttur. Tebokan Special, Alzheimer tipi bunama, damar hastalıklarına bağlı bunama ve karışık formlardaki bunamalarda, tıkayıcı tipteki damar hastalıklarına bağlı bacak ağrısının tedavisinde, baş dönmesi ve kulak çınlamasının tedavisinde kullanılır. Tebokan Special'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Tebokan Special'i şu durumlarda kullanmayınız. Bu ilacın içeriğindeki maddelerden herhangi birine alerjiniz varsa, pıhtılaşma bozukluğu ile ilgili bir hastalığınız varsa, beyin kanaması geçirdiyseniz veya hamileyseniz. Tebokan Special'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Beyin ile ilgili kullanım alanlarında Tebokan Special ile tedaviye başlamadan önce hastalığınızın başka özel bir tedavi gerektiren herhangi bir nedene bağlı olup olmadığı hekim tarafından belirlenmelidir. Tedaviye bireysel yanıt öngörülmez. Sık görülen baş dönmesi ve kulak çınlaması her zaman bir doktor tarafından belirlenmelidir. Ani işitme kaybı veya bozukluğu olması durumunda mutlaka doktorunuza danışınız. Kanama eğiliminiz artmışsa ve eş zamanlı pıhtılaşmayı azaltan ilaçlar kullanıyorsanız bu ilacı kullanmadan önce doktorunuza danışınız. Bazı raporlar ginkgo içeren ilaçların kanama eğilimini artırabileceğini işaret etmektedir. Sara hastalığınız varsa bu ilacı kullanmadan önce doktorunuza danışınız. Cerrahi sonrası kanamayı arttırdığına dair bazı vaka örnekleri olduğundan dolayı herhangi bir cerrahi girişim öncesinde Tebokan Special kullanımına ara verilmelidir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Tebokan Special'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Tebokan Special yemeklerle birlikte veya ayrı olarak kullanılabilir. Tebokan Special'in olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Tebokan Special'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Tebokan Special'in genel olarak vücut tarafından iyi kabul edildiği gösterilmiştir. Tüm ilaçlarda olduğu gibi yan etkiler olabilir. Ancak herkeste ortaya çıkmayabilir. Ginkgo biloba içeren ilaçlar ile tedavi süresince gözlenen istenmeyen etkilerin sıklığı ile ilgili yeterli veri bulunmamaktadır. Söz konusu istenmeyen etkiler hastalar, doktorlar ve eczacılar tarafından yapılan bildirimlerden elde edilmiştir. Seyrek görülen yan etkisi kaşıntı, döküntü, kızarıklık, görme problemleri. Çok seyrek yan etkisi beyin kanaması, gözde kanama, deri, ağız, göz ve genital bölgede kabarcıkların oluşması. Bilinmeyen yan etkisi kanama, bazı organ kanamaları, cerrahi operasyon sonrası damar iltihabı, hassas bireylerde özellikle soluk almada güçlük, baş ağrısı, baş dönmesi, bulantı, kusma, ishal, hafif sindirim sistemi rahatsızlıkları.
Tebokan Special nasıl kullanılır? Doktorunuz başka şekilde önermediyse önerilen dozlar bunama tedavisinde günde 2 veya 3 kez 1 tablettir. Tedavinin süresi en az 8 hafta olmalıdır. 3 aylık tedavi sonrasında hastalık semptomlarında herhangi bir düzelme göstermezse veya kötüleşirse tedavinin devam edip etmeyeceği hekim tarafından kontrol edilmelidir. Tıkayıcı tipte damar hastalıklarına bağlı bacak ağrısının tedavisinde ise günde 2 kez 1 tablettir. En az 6 haftalık tedavi gerekmektedir. Baş dönmesi ve kulak çınlamasının tedavisinde ise günde 2 kez 1 tablettir. Baş dönmesi tedavisinde tedaviyi 8 haftayı aşmamalıdır. Kulak çınlamasının tedavisinde ise en az 12 hafta sürdürülmelidir. 6 ay sonra herhangi bir tedavi başarısı gözlenmezse daha uzun tedavi süresince de düzelme beklenmemektedir. Uygulama yolu ve metodu ise Tebokan Special yalnızca ağızdan kullanım içindir. Tebokan Special söylenen belirtilen dozlarda yeterli miktarda sıvı ile tercihen bir bardak su ile birlikte çiğnenmeden yutulmalıdır. Yemeklerle birlikte veya ayrı olarak alınabilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı Tebokan Special 18 yaş altı çocuklarda kullanılmamalıdır. Özel kullanım durumları ise özel kullanımı yoktur. Eğer Tebokan Special'in etkisinin çok güçlü veya zayıf olduğuna dair bir izleniminiz var ise doktorunuz ve eczacınız ile konuşunuz. Tebokan Special'in saklanması. Tebokan Special'i çocukların göremeyeceği ve erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.